Merhaba değerli ahşap tutkunları. S L G Ahşap Tasarım Galerisi, Servet Levent Gündüz ben. Bu da sade bir sunum tepsimiz değerli izleyiciler. Ee, kenar e, ne deniyor? Korkuluk denmiyor elbette. Ee, kenar koruma mı? Yok. Kenar figürlerimiz işte yok bunda. Kenarları yalın. Sadece kulp olarak üzerinde iki parça kulp. Altında ayaklarımız var. Ceviz. Kameranın dışına çıkıyor bazen tepsi ya. İnternette izliyorum bazen kameranın dışına çıkan görüntü nasıl, işte dikkatsizlikten oluyor yani. Bizde de tabii medyatik bir alışkanlık yok ya. Evet değerli izleyicilerimiz, zarif, sade bir tepsi çalışmamız ahşap. Zarif, sade diyoruz ama kolay değil arkadaşlar. Bu ağaçları bu şekilde şi-, e, şekil verip şerit testeresine kesiyoruz. Yatarda şu çamları işte üç dört milim kalınlığında kesip, e, araya yapıştırıcı sürüp mengene de sıkarak bekletiyoruz bir gün. Daha sonra diğer detayları üzerine, arkasına zımpara, plenye, şerit testere, figür çıkarma derken epey vakit zaman alıyor. Ama tabii ki heyecan ve aşk ile yapılıyor bu işler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.